Sevgili dostlarım, Narita Havaalanı'ndan çıkmadan e, birçok bölümde Tourism Information e, büroları var. Oraya girdiğinizde sizin elinize ilk olarak görevlinin verdiği ekranda görmüş olduğunuz Tokyo metro haritası. Bu sizin e, hiçbir zaman elinden bırakmamanız gereken e, bir eşyanız olacak artık. Sürekli elinizde bu olması gerekiyor. Bunu da nasıl kullanacağınızı bu kısacık bölümde anlatmak istedim. Şimdi tokyo metro haritası e, açtığınızda içinde sizin e, aslında Tokyo'da nereleri gezebilirsiniz, e, bununla ilgili e, hem resimli hem de anlatımlı olarak bölümlere ayırmışlar. Hem de e, durak isimlerini yazmışlar. Örneğin şurada görmüş olduğunuz, diyelim ki bu müzeye gitmek istediğinizde harfler göreceksiniz. H sıfır dört, E yirmi üç. Şimdi bunların size ne anlama geldiğini anlatacağım. Ee, eminim ki Japonya ile ilgili bir sürü araştırma yaptığınızda kafanızı en çok karıştıran sanırım e, sayfanın sonundaki şu metro ağı olacak. Şimdi bu e, metro ağını nasıl kullanırım sorusunun ben size çok basit bir örneğini örneklerle açıklamak istiyorum. E, burası Tokyo'nun hemen hemen bir krokisi gibi düşünün. Bu uçak resminin olduğu yer Narita Havaalanı. Şimdi e, bir de şu var. E, ekranda görünüyor mu? Çizgi çizgi olan şu kalemin ucunu takip ettiğiniz bölüm bu Japon Rail, yani J R diye geçen e, metronun yuvarlak hat çiziyor bu Tokyo'nun içinde sürekli e, hangi duraktan binerseniz binin gene aynı durağa sizi bırakacak. Çünkü hiç durmadan ring yapıyor bu. Eğer e, Japonya'ya gitti, e, gitmeden daha doğrusu J R bileti alırsanız, bununla ilgili birçok e, video izlemişsinizdir. Bu hatta geçerli. Tüm Tokyo'nun e, kenarlarından bu şekilde yuvarlak hat çizerek dolaşıyor. Ancak şimdi orta bölümde kalan yerlere gitmek için de epey bir uzun yol yürümeniz gerekiyor. Ya da bu renkli gördüğünüz metrolara binmeniz gerekiyor. Yalnız aldığınız o J R bilet sadece bu e, çizgili hattın içinde giden metroda geçerli. Devletin tren yolu çünkü bu. Ama renklendirilmiş olan gördüğünüz bu renkler, şurada daha yakından e, göreceksiniz. Her biri özel metro şirketi. Özelleştirilmiş olarak e, düşünün. Türkiye'deki sisteme benzer bir sistem. Şimdi havaalanından biz e, J R olarak almadık biletimizi. Havaalanının içinde bu haritayı verilen Tourism Information firmasından e, üç günlük sınırsız metro bileti aldık. Bu sınırsız metro biletini e, bin beş yüz yen, yaklaşık o zamanın parası işte altmış liraydı kişi başı. Bu renkli olan tümüne binebiliyorsunuz.
İstediğiniz durakta hepsi bir yerde kesişiyor, bakın dikkat ederseniz, ve her birinin kendi rengine göre hattı var. İşte H harfi olan gri renkli neymiş burada? Hibiya Line, işte e, Tozai Line. Bu şekilde her bir trenleri de renkli bunların, karıştırmanız da mümkün değil. Yani hayatınızda bir kere metroya binmişseniz eğer bu haritayı çözmeniz emin olun o kadar e, kolay gelecek ki size. Metroya indiğinizde yer altına buradaki hangi duraktasınız, durakların isimlerinin hepsi İngilizce yazıyor. Aynı bu haritadaki gibi. Örneğin işte Yokoku e, durağındaysanız nereye gideceksiniz? Ueno'ya. Ueno'ya gitmek için işte bu e, E on iki durağından bindiğinizde kesişen yer neresiyse işte E sıfır dokuzdan sarı hatta geçip, bunların hepsi yer altında e, kesişme yerleri de, çünkü yeraltı ağı çok gelişmiş. Hiç kaybolma ihtimaliniz sıfır. Yani sadece şu durak isimlerini okuyarak istediğiniz her bölüme, Tokyo'nun hangi bölümüne gidecekseniz haritanın içinde de o kadar detaylı anlatıyor ki hatta size e, yolda gösteriyor harita. Örneğin durak isimlerini de yazıyor. Ayrıca daha detaylı olarak sizin için plan da yapmışlar. İşte plan A'da ilk önce sabah dokuz otuzda Asakusa'dan başlarsanız gezmeye, en meşhur yeri Sensoji Tapınağı'ndan, işte ha, neredeyseniz eğer oraya gitmek için G on dokuz Ueno Station'da G on altı durağından binebilirsiniz diye. Bu şekilde buradan sizi diğer e, yöne, işte Ginza'ya vesaire bu şekilde bir günlük plan yapmış ya da ikinci gün için ayrı bir plan yapmış. Biz bunları çok kullandık. Özellikle bu haritaya göre de e, gezdik aslında, rotamızı bu şekilde planladık. E, videonun ilerleyen bölümlerinde izlediğinizde zaten e, ne kadar kolay bir ulaşım sağladığımızı göreceksiniz. Eminim bu video size çok yardımcı olacak. Beni izlemeye devam edin.